Ee, Norveç ile oynayacağı Dünya Kupası eleme grubu müsabakası öncesinde teknik direktörümüz Sayın Şenol Güneş'in ve oyuncumuz sevgili Hakan Çalhanoğlu'nun basın toplantısına hoş geldiniz. Toplantının birinci bölümünde Hakan Çalhanoğlu size maçla ilgili görüşlerini aktaracak. Daha sonra gelen soruları cevaplayacak. Ondan sonra kendisini antrenman için uğurlayacağız. Daha sonra teknik direktörümüz Sayın Güneş'le devam edeceğiz. Evet Hakan, Hollanda galibiyetinin ardından e, deplasmanda, daha doğrusu tarafsız bir sahada Norveç ile oynuyoruz. Neler bekliyorsun müsabakadan?
Ee, Evet, buraya gelmeden önce zaten demiştim. E, Nations League'deki yaptığımız performanslarımızı ta- ta- çabuk unutup turnuvaya iyi başlamak istedik. Allah'a şükür iyi başladık Hollanda maçına karşı. İyi bir galibiyet aldık. Çok önemli galibiyetti bizim için. Ee, yarınki maç da bizim için çok önemli. Ee, bana göre hem Hollanda hem de Norveç gruptaki en iyi rakibimiz. İnşallah yarın galibiyetle döneriz ülkemize.
Teşekkürler. Buradan soru var mı Hakan'a? Yoksa ben dışarıdan gelen gazeteci arkadaşlarının sorularını sorayım. Murat Akbaş, Fanatik Gazetesi'nden. on numaralı formayı giyen oyunculardan beklenti her zaman diğer futbolculara göre çok daha yüksek olur. Sen on numarayı giydiğin için hiç pişman oldun mu?
Hiç pişman olmadım. <laughs> Ee, ben zaten on numarayı çok e, seviyorum. E, çok sevdiğim bir e, numara. E, sorumluluğu evet e, almayı çok seviyorum. E, küçüklüğümden beri hep sorumluluk aldım ben. E, hayatım boyunca da alacağım. E, hem Leverkusen olsun hem Milan olsun. E, bu numarayı severek taşıyorum. Tabii ki e, fark yapan, fark yaratan hep on numaralar olur ama bana göre e, bu zamanda artık e, zaman değişti. Daha çok takım oyunu ortaya e, geliyor benim için. E, o yüzden herkesin sorumlu, sorumluluk almasını diye, diye düşünüyorum. E, o yüzden hiç pişman olmadım. Hiç de korkmuyorum yani.
Cumhuriyet Gazetesi'nden Cumhur Önder Arslan, e, o da on numarayla bağlantılı bir şey sormuş ama sen e, bu formayla Milan'da ülkemizi başarıyla temsil ediyorsun demiş. Futbolumuzun bu gelişimini nasıl yorumluyorsun ve Avrupa'da Türk futbolcularına bakış açısı nasıl?
E, Türk futbolcular zaten hep yeteneklidir. E, Hollanda maçına baktığımızda bizim ilk on birimiz hemen hemen hepsi Avrupa'da oynuyor. Bir tek Ozan'la Uğurcan Türkiye'dendi. E, bu zaten her şeyi göstermiş oluyor. E, bana göre Avrupa Avrupa'ya çok e, ilgi gösteriyoruz bu konuda.
Demek ki onlara e, şunu gösteriyoruz ki e, çok yetenekliyiz. E, yetenekli oyuncularımız yetişiyor. Tabii ki teknik ve taktik anlamında da e, gelişmemiz gerekiyor. Bunları da e, ilerleyen zamanda herhalde e, yapacağız diye düşünüyorum.
Son soru, Milan'da Zlatan İbrahimovic ile birlikte oynuyorsun. Milli takımda da Burak Yılmaz'la birlikte. Birlikte oynadığın en iyi on bir oyuncuyu yazsan, forvete hangisini yazarsın demiş Bostan Memiş İhlas Haber Ajansı'ndan.
Eğer böyle bir opsiyonum olsaydı, ben hoca olsaydım çift forvet oynardım o zaman.
<laughs> Yani aynı.
He, akıllı hoca olacak.
İkisini de kırardım.
İyi hoca olacak.
İyi hoca olacak. Evet Hakan, başka soru var mı burada Hakan Çalhanoğlu'na?
Yani ikisi...
Güzel.
Yoksa kendisini gösteriyor, mesajı da vermiş oldu.
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, Sayın Şenol Güneş'le birlikte devam ediyoruz. Hocam, Hollanda maçının arkasından Norveç maçı, neler söyleyeceksiniz?
iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na e, gidebilmek için e, grupta ilk maçımızı yapmıştık. Şimdi ikinci maçımızı Malaga'da oynayacağız, Norveç'te. E, tabii bizim için İstanbul'dan maçtan sonra buraya gelmek farklı bir dünyaya gelmek gibi oldu. Uzun zaman sonra deniz kenarında yazdık, işte e, plajda, e, denizde, kumsalda insanları görüyoruz. Tatil yapıyorlar. Bir gün önce de kar yağıyordu <laughs> olimpiyat sahasında. E, kısa bir sürede çok şey yaşıyoruz. E, hava, iklim olarak söyledim bunu. E, güçlü bir rakiple oynayacağız. Norveç e, oldukça güçlü bir takım. Son yıllarda yükselen bir değeri var. Yaşı da genç, çok yetenekli. Dünya çapında oyuncularını artık e, piyasaya sürdüler. E, takım oyunda iyi oynayan, e, fizik gücünü de iyi kullanan, aynı zamanda hücumdaki bireysel oyuncuların özellikleriyle de sonuç alabilecek bir takım. Kıran kırana maç olacaktır. Bizim için Hollanda maçı ne kadar önemliyse bu maçta en az o kadar önemli olacak. Buradan iyi sonuçla ayrılmak istiyoruz. Aslında her maçta da aynı şeyi düşünüyoruz. Ama Hollanda maçının galibiyeti sonrası alacağımız sonuç yarıştaki avantajlarımızı daha artırabilir. Bunun için çok çalışmamız gerekiyor. Zorlukları biliyoruz ama gücümüzün de var olduğunu her zaman söyledik. Bütün zorlukları aşarak bir yere gel- geleceğiz zaten. Ee, yarınki müsabakaya hazırız. Ama şu anda bizimle olmayan oyuncuları da söylemek durumundayım. Biliyorsunuz kampın ilk gününde yirmi sekiz kişi kadro içerisinde İrfan Can ve e, Nazım vardı. Onlar çıkmak zorundaydı. Daha sonra Zeki çıktı. Merih de düzelmediği için dört tane oyuncu burada yok. Burada olanlar arasında da bir iki sorunumuz var. Onun için bakacağız, bir karar vereceğiz. Ama şartlar ne olursa olsun çıkacak oyuncularımızın aynı şekilde yürekten ülkemizi iyi temsil edeceğini, Kendilerine ait olan futbol değerlerini ortaya koyacağını ve ülkenin beklentisine cevap verebilecek bir oyun yapısı ortaya çıkacağını ve bunun da bir keyifli bir oyun olmasını istiyoruz. İnşallah düşündüğümüz sonucu da alırız.
Sabah gazetesinden Ogün Şahinoğlu'nun bir sorusu var. Biraz önce de bahsettiğiniz bu üst üste değişiklikler hem seyahat olarak hem hava olarak takımın fiziksel gücünü nasıl etkileyecek? Kadroda bu anlamda bir değişiklik planlıyor musunuz?
Yani kabul etmek lazım, şanssız bir takımız ama yani bu tip bazen önünüze çıkan sorunlar, engeller aştığınız zaman sizin lehinize olur. Üst üste iki e, güçlü rakiple oynadık. Daha önce de bunu yaşadık. Aynı şeyi benzerini yaşadık. Yine e, o zaman Konya'da maç yapmıştık. Fransa ile İzlanda'ya gitmiştik. Şimdi İstanbul'da yaptık. Malaga'ya geldik. Rakibimiz de Cebelitarık'ta maç olduğu için yarım saatlik yolda kampa girdi burada. Bizi bekliyor. Bana göre bunlar doğru şeyler değil ama e, nihayetinde olmuştur. Bunu konuşmanın da bir anlamı yok ama sadece durum tespiti için söyledim. E, fiziksel olarak da tabii güçlü rakibe karşı oynadınız. Bir seyahat yaptınız. Rakibiniz de daha e, güçsüz bir takıma karşı oynadı. Bu maçta daha da fazla önem veriyor. Onlar da maçın ciddiyetini biliyor ama biz de ne kadar gücümüz varsa onu kullanacağız. Yani hem fizik gücümüzü, hem moral gücümüzü, hem de iman gücümüzü, hem de taraftarın desteğini alırız inşallah.
Serdar Sarıdağ Milliyet Gazetesi'nden Avrupa Şampiyonası serüvenine Arnavutluk galibiyetiyle başlamıştınız. O günkü maçtan sonraki basın toplantısında grubun geleceğiyle ilgili öngörülerinizin tamamı yaşanan gelişmelerle örtüştü. Dünya Kupası serüveni yine bir galibiyetle başladı. Katar'a giden süreçte bu kez gelecekle ilgili öngörünüz nedir?
Tabii yani başta da söyledim. Dünya Kupası bu futbolun en üst organizasyonu. Milli takım bazında bundan daha güzel bir olay yok. Bu oyuncunun, kulüplerin, ülkenin, bütün sporcuların hepsinin kendini dünya piyasasına sunabileceği, sadece futbol sonucu alarak bir derece alması değil, aynı zamanda sportif yarış yaparken ülkenin tanıtımı, insanın tanıtımına katkı yapacak, ekonomik boyutu da olan büyük bir dünyaya gireceğiz. Onun için burada olmak, üst üste olmak bizi çok mutlu eder. O yüzden hedefimizi bunun üzerine çizdik. Ama tabii kolay değil. Şimdi rakibimiz Hollanda ve Norveç de aynı şeyi düşünüyor. Onlar da güçlerine baktığınız zaman birinciliği kovalıyor. Ee, öngörmemiz de şudur yani e, eğer gideceksek önce birinci olmamız gerekiyor. Olmadı ikinci ama mutlaka gitmek gerekiyor. Orada bulunmak gerekiyor. İnşallah başarırız. Ee, elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bütün oyuncular buna kilitlendi. Yönetim kurulu olağanüstü destek veriyor. Başta başkan olmak üzere. Şu anda e, genel intiba olarak takımın havası çok iyi. E, zaten başından beri bir aile, bir ekip, bir takım havasını kurmaya çalıştık. Bunda mesafemizde bir sorun yok. Her katılan arkadaş bu işin bir parçası oluyor.
Yönetimin, teknik heyetin, oyuncuların birbirinden farkı yok. Çünkü biz her Türkiye ailesinin bir parçası, bir ferdiyiz. Onun, onları temsil ediyoruz, onlar adına iş yapıyoruz. Ee, umutlu bakıp, yani ki buraya da umutlu geldik, mutlu dönmek istiyoruz.